Hii, sen ateşin var.
Aya.
Biz seni doktora götürelim en iyisi. Kalk. Neden? Ama doktora gitmezsek iyileşmeyiz ki.
Ve Görüşürüz. Doktora gittik gitme gitmeyek.
Neden?
İşte.
Ama doktora gitmezsek biz iyileşmeyiz ki. Bak, bak ateşin var ama.
İşte ay ay baba kokta ateşi.
E, şurup yok. Baba şurup almamış bize.
İşte baba kokta ateşi başlar.
Ama almamış.
Baba kokta ateşi başlar.
Ama almamış. Baba şurup almamış bize.
İşte almamış. Anne dedem oturuyor sakıyor.
Hazal'a bak. <laughs> Sen de çekeyim mi oğlum? Bak çok kötü hasta olmuşsun. Biz en iyisi kalk doktora gidelim oğlumla. Neden?
Baştan kaçlar.
Bak HAZAL, bak HAZAL da öksürüyor. O da hasta olmuş. Götürelim mi seni?
Anne taksana o sana.
Ama kalk hadi doktora gidelim. Neden?
İşte baştan.
Ama öksürüyorsun. Ateşin var.
Benim de ateşim var.
Evet bak Hazal'ın da ateşi varmış. Gidelim mi?
Ben gitmek istiyorum.
Aa. Ama şurup da evde yok. Ne yapacağız şimdi? Ha? Bana bak.
Hı. Baba alay. Baba ayak koktar.
Ama akşama kadar baba gelmeyecek ki işte olacak.
Pişkin gelsek aya.
<laughs>
Yarın gelecek.